sonra belki. <laughs> belki bir yıl sonra bir yıl açarız. bir yıl sonra belki açarız. Çocuk bozuka gibi <laughs> ayıcık gönder. Yedi çalma böyle olsun. Hmm. Hadi oyun başla. Arkadaşlar tahmin edin kimlere. Lan yer yere bırak? Kaç kere tahmin edin. Hayır gostok hayır gostok. E, hani ya karakteri? <laughs> hani ne? Allah'ım. Konuşma ya. Konuşsun. Ama çok abi. ana burada karı var. Neyse. Abi, anima. abi, abi gebert Abi sapık. Ben burada oturacağım. İki tane anime karakteri var. Sessiz bağırmayın. Be. Bir tane. Ben burada Aç. oturacağım. Aç. 50 kuruş var lan direkt Ay. Ay. Direk oturuşu. Bozuldu. Bura lan. Ben Aa, oturuyorum. Ya. Ne bir saniye. 50 kuruş ver lan. Bu ne lan? Abi bana çekmişsin. Al guruş hemen aldık. Ama çalacağım. Ben, çalamadım. Ben çaldım bile. Ben çalamadım. <laughs> Takip edin beni. Direkt atlayacağız Direkt. Direkt atlıyoruz tamam mı? Bizim meşhur olan yere gidiyoruz. Hadi. Bizim meşhur yere. Hadi bizim Bu meşhur yere. Lan bizim meşhur yer ne? Meşhur şey köprü. Evet. Oha haritada ordu geliyor arkamdan. Dur şöyle yapayım. Dalışa geçiyoruz. Niye A susun susun peynir var. <laughs> peynir. Arkadaşlar helli peynir Ben, ben adres Instagram Instagram falan açmam lazım. Instagram Böyle indirirsen. Bak, bak. Aldım. Açmıyorum ben. Yengem o da yengem. Yok kız bak siz. Adam. Elçin kız değil arkadaşlar. Adam, adam, <laughs> Aa Murat öldü kurtarırız buradan. burada kurtarıcı var burada kurtarıcı var. Arkadaşlar yalan ben söylüyor. Benim elimde bu. pompalı var. Arkadaşlar Ejri kız değil erkek. Ejri <laughs> az önceki sesi yap. Murat <laughs> <laughs> o adam göster adam rahat. Geyiriyor geyiriyor. Murat'ı kurtarıyoruz. Hadi gelin Selena Beni yapacağız. Yapalım. Hadi gelin Selena Allah yapacağız. Allah. Murat da Selena. Sen, Sen abi. Yani. Ananı. Kim vuruyor lan bana? Arkanda biri. Sen sus <laughs> lan. Ölme, ölmedin tamam. mi? Tamam abi, tamam, tamam. Tamam, tamam. Ana, buradan. Abi orada da gözde. Daha be <laughs> Benim karakterim çalmış. Geliyorlar. Beşi köpeklerdi. Bana çalmış. Kaçmış. Kaçmış. Eşeği burada. Eşek sıpaşı. Aa bak, ölüyor. Ölüdü, ölüdü. Geliyor. Abi, ponpalı ile geberti. Geberiyor ama. Aa ponpalısı varmış onun. Abi ben benden çalmış. Beni ondan çaldı. <laughs> ben de ondan çaldım. Murat ben evet küçük. Ben de çalmış hayır. <laughs> ben de ondan çaldım. Abi, bende avuk var. Avuk mu? Aa al. onlar arkadan Allah Dedim ki her şey bende var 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 var. var, var, var. Şey Abi şaluk kitolanmaymış var, var Bende var. Ama, bende ama Efe canını... Aa, Bu ya. ne lan? Bu ne oğlum? Pompalı. Yeni pompalı. Neyse, avgudan avgudan. Ne av ya da Abi lütfen. Olsun. Bir tane Efe vereyim mi? Ver, vereyim Eskilerin al, al. al Efe. Eskilenin Canım yeni. daha yeni yüz bin. Gel Efe, bin bin Efe gel. Efe gel. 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 Al bak. Aferin. Bu iyileştirir seni baya. Baya iyileştirir. Ben abimin yanına kalayım. Tek kalmasın. kim çaldı lan onu? Arkadaşlar. Hadi araba var araba gördüm araba gördüm. Abi bir tane daha silah var. Efe burada sağlık kiti var. Abi ne vurdu? Aldım Efe yanlışlıkla sağlık kiti. Arkadaşlar. Evet. Yukarıda biri var. Yukarıda biri var. Çatıda mı? Evet. Ağzına müştüm şimdi seni. Aa dur dur şunu ayarım ben evet, küçük ay. silahlar. Ha şurada. Aa, dur bekle Murat ya. Bir saniye Muracığım. Oraya nereden gideceğiz? Canım az. Efe içeri gir bekle. Ne bir silah bu küçük silah. Efe o içeri giremez. Dur. Atlaması gerekir. Dur. An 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 gör, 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 Ağzına mı içeyim? Bırakın. Lan kupuru mu? Lan vuramadım, vuramadım. E, vuramadım. Dur bekle buradan vuracağım. Son saniye. Mi? Oh. Sen buradan vurabilir miyim? Üstünün üstüne falan çıksam. Onun nerede olduğunu gördüm. Ben, ben şuraya değilim. çıkayım. Kon konteyneri nereye çıkacağım? E, vuruyor. Vuruyor yardım ya. Yani. Dayanın bir iki saniye. Vuracağım şimdi. Ağzına, ağzına, ağz. Indirdim. Tamam, kökten indirdim. Tamam, indirdim, indirdim. Aynen. Benim bütün sağlığımdan sağlığa gidiyor. Bitiyor. Benim mermilerim çok az. Benim ben bir çöpür hepsi. Vallahi benim mermilerim bitiyor. Araba vardı burada gitmiş araba. Birisi almış. Almış bile araba. Aa ben de bizi Aa şaştı. Oh. Ne biçim Burası hasar gibi. aldım. Ne biçim canım yarısı gitti. Bilmiyorum. Sorun Ay, yok. Çıkma bak çıkma Lan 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 öleceğim. Adamın canı 5 5. Lan ya şey açıldı. Cephanelik açıldı. Paralarımızı birleştirip bir cephanelik alırız. Aha oh, evet. bende bir tane var. Mermi de çıkar. Abi. Aa, o adam öldü. Bayıttım ya. Onu öldürememiştim. Gitti. Öbür dünya yes. şey. ya. Yüz Abi. Yı. Aha. Aha. Şimdi var onun süresi. Abi sıra bize çok yaklaştı. Mız evet. Yaklaşıyor. Ben de kaçmalıyız. Doklamat. Durun. Ee, Dedik şuraya gitsek. Oradan şuraya dönsek. <laughs> Hmm, oradan içeri dümdüz koşsak oradan hemen iki dakika cephaneliği alırız. Peki. Tamam takip edin rota belirlendi. Koşun. Abi. Onlar arkadan ablam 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 her şey bende var var var. Araba! Araba mı gördün? Abi açık bir cephane Ben galiba. de yok araba. Ha gördüm gel Efe gel gel. Ejin arabayla Efe, alacak yok, bizi. Oldum. Al dört kişilik hem de. Ejin bizi al. Abi dur ben neden buraya geldim? Murat sağlık kitin var mı? Yok. Hadi o zaman. Canım az Ben sana altını bir tane kullan, vereyim. Murat'ın canı çok evet, az. Allah Allah, ki. Allah Allah. Can arttırdım. Evet arttırıyor Murat o arttırıyor biraz. Bu. Evet kullan. Yo o şey o şey. Daha ne diye. O yeşil bomba mı atıyor? O yeşilse bir yer atsana onu. Bağırıyor bağırıyor. Ha o zaman şey yapmıyor. Dur şunu basayım ben... bir. Cem'in gene az olursa. Ya Murat ya. Yok bir şey yok araba eziyor bunları. Ya önüne ben binecektim. Ya Cem ne var? ne Arka var arkada? Şey Arka ya Efe niye uzaklaşıyorsun Efe? Gel Ben sen dedim Ama de ya. Ama motorla kaçıyor Efe. Ya niye gidiyorsun Efe? Ben para alacağım. Ya bende var cep Şu keskin değil. Bak keskin gördüm. Hadi Aa. son bir para, son bir para. Efe ben ben alabiliyorum ki cephanelik. Nerede? Adamın geldiği yeri gördüm eşin. Eşin. Eşin Tam üstten cephaneli kalırız ya. Abi benim yanına gidiyorum ben. Efe bize doğru yaklaş boş ver. Ölürsen kurtaramayız bak. Kurtaramayız falan. Abi benim elimde kurtaramayız. Kurtaramayız. Rüyamda görürüz. adamı. Adamın elinde AK var. Benim de, de kendim <laughs> Allah'u Efe, yerim. biz cephaneli kalmaya gidiyoruz. İlk önce onu alalım biz. Yakınızda şurada zaten şey var. Ejin silah silah la Ejin geliyor. Arkamızda. Ejin gidiyor. Ejin Ejin gittendir. de kurtarırız beraber. Tamam. Ejin de kurtarırız Efe'yle. Abi, abi ben, beni ben, öldüren kişi Ejin'i vurmuş. Ya. Tam. O sniper'la pompayla vurdu. Vurmuş o güzel olur. Bekle be, kurtaracağız şimdi. Hı hı. Ejrin. Arabanın ön tarafı gitti. Ön tarafı yok. Nasıl? Yok şey hasar gördü. Nasıl? Çok gördü hasar. Onu alan dışı, alan dışı, alan dışı. Gerçekten ama şey gerçekten. Ya Ejrin sen de tamam gideceğim. yani. Abi, ben kimin? Abi. Lan benim de sekiz yüz param vardı. O o benim param Efe. Benimkini görüyorsun şu an. Benim senin, Benim şeylerimi o, görüyorsun. Benimki bu kadar. İş olmaz. Abi zaten benim iki tane Ay, geldi. Adam, adam benim pompalı Adam mı sıktım. Abi ben loot Elin... almak için şeye gittim. Dur bir tane Abi, daha tokat. İki tane daha pomalarıyla sıkıştırdık değil mi? Evet. Aa, gitti tamam. Bana Mermisi göre, falan bir yok. Bir Mermi, Mermi. silah var ama okay. alabilirsiniz. Valla wow, iki tane. Başka bir da düşman yok. daha var. Ejim gene gitti. Ejim gitti. Ben onu bir şekilde öldürürüm. Özel. Mert bir Efe'yi alacağız. Ben burada ee, Nereden şey e, gideceğiz? Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Ben böyle oynuyorum. Ejim. Ben de bir Aaa! Arabaya ne oluyor? Abi sen nereye gidiyorsun? Düzelttim. Düzelttim. Abi o o masal alıyorsun. Mat dur. Sen dur Mat. Mat. Abi geliyorum. Durak kullanıyorum. Efo gel Efo. geldim Mat geldim. Geliyorum lan. Abi. arkamda. Değil. Öldüm mü bekle onu indireceğim. Yaklaşma atlama biraz. Ay, Aa, arkamdaymış. Önce. Kimisi Efe biz öldük kurtar bizi. Tamam. Şeyden kurtar cana git. Oradaki cana gitme onlar çok vuruyor. Tamam. Efe bak aşağıda bu adam aşağıda. Aksine aşağıda bir aldı. Alsın. Ben bir Hiç gireyim. iyi oynayamadık. Harita 14 Aksiyonu kişi var. Aksine üstelik mi var bende? Aa, Onun için yani. yolları daha iyi. Ben bir Göreceğiz zaten 13 kişi var. Bu ben onlardan uzaklaştım. Bayağı uzaklaştım ondan. Uzaklaşabilirler. Efe sadece şurada bir tane can var. O da çok Ulan Evet Efe oraya. Araba var Efe yolunda. Evet. Onu almam lazım. Bırak abi abim sürsün. Abim bırak abim sürsün. Bırak bırak. Abi o beni öldürmüş olsa ben ona teklerim. Çünkü benim bu sıram var. Orada adam 3 kişi katletti. Efe al şu şey, arabayı. arabayı al. al arabayı. Al Efe. Ay, Kocaman araba. İlk o. defa o. görüyorum ha. Bir yere Ya bu araba şey desenli araba. Biz desen yapmış. Evet. Lan bu araba. Lamborghini. Bir saniye Efe bir verir misin? Lamborghini. Lan yani biz bu arabaları nereden şuradan çıkaracağız? E, ee, Lamborghini'ye gidersek hızlı gideriz ama hepimiz gidemeyiz. O yüzden bu arabayla gidelim. Abi ama benim silahım çok güzel değil mi? Valla ben bu silahı ilk defa görüyorum. Hiç görmedim. Abi hani şeyde var ha, cephan Ha o silah ha bu Abi Efe siz yokken oynamak istiyor. Ama hep beraber oynuyoruz. Abi evet. ama abi ama sen bize gelirse biz bayfile oynarız değil mi? <laughs> Oynamamızın ihtimali var. O zaman abim gel abimler gelmez mi? <laughs> hayır, hayır şuan, şurada. Burada adam var. Burada adam mı var? Evet. Hayır, aşağıda adam var. <laughs> Aşağıdaysa bir şey olmaz. Bir şey olmaz evet. Bu bir şey yapamaz. Benim şu silahım var. Ya Efe, Efe. silahına güvenme. Dur bir. Abi. Zırhın He? yok bir şeyin yok. Var da her silah güvenilmez. Seviyeleri düşük Efe. Seviyeleri düşük. Abi bana, bana ver ben tutayım. Bekle. Bana Dur Efe. Allah Allah. Efe dur bir. Doğa okuyun. Eyüzü bilay ve eşit aracı. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yanımıza gelmez. Sıvayın. Video ben kaydı açık. Sağ Efe. Ah, Gel. Efe'nin yanına, Efe'nin yanına, Efe yanına, dalışa dalışa. Direkt dalışa. Da sizin için iki seviyelik şey Abi bunu siz alın, bunu siz alın. Evet, burada yer var. Bekleyin ben Abi, mi? Burada yer var. Abi. Abi. Ben de gittim, ben de gittim. Adam orada. Ben. Ben tamamen öldüm. Eceti. Ben tamamen öldüm Murat. Bir saniye onu görürsen. <laughs> ha, hayır yaşıyorum. Çalıda Murat, çalıya girdi. Çalı oldu. E, abi adam bunu sıkmış Abi Bu... Akşener arkanda. Murat arkanda. Korkutuyorsun o... Efe beni. Vallahi sen arkandaydı. Efe beni korkutuyorsun. Çok yakınında senin. Yavrum Ay yapma. Biliyorum orada olduğunu, ben ondan saklanıyorum. Abi hani böyle böyle teyzeler vardır ya. be çocuğu lan bu pompalıymış silahlarımın hepsi pompalı ne? Ne diyoruz işte daha uzaktan sıkamıyorum ama ya sınır geldim Murat kaç? efe ben Murat gittim ben Murat kaç? şeyle kaç? Murat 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 Murat

daha bitmedi. Daha bitmedi. Oyundaki herkes raporluyor. Gelelim. Olacağım. Hadi. Hazır. Hadi şimdi. Tamam tamam. Bu maçı iyi oynayamadık. Hiç oynayamadık. Ama ne düşse tabii. Hiç iyi oynayamadık bu maç. Abi, hiç. abi beni 250 kere öldürdüler yemin ediyorum. Beni <laughs> beni iki kere öldürdüler. Tezgah var mı bana? Bulat. Ben iki kere öldüm sadece değil mi abi? Tamam sessiz bağırmayın. Oley, Adamlar oleydüm. bedava kill kastı ya. Vallahi. ya. Abi ben kaç? Beş yıldız? kaç? Abi niye beş Abi Beş yıldızı yakın. Ya, ya Ben beş yıldız çıkıyor Beş yıldızı tıkladım. tıkladım ben. Ben rastgele sayıya tıkladım. Yani beş yıldızı. Oysa olmak gibi güzel Oy, sen, onlar, <laughs> ki. Sen, <laughs> ama sen olmak gibi mal ki. <laughs> abi Tatlı bir kişi var. O kadar iyi oynuyor ki. Havada Havada arkadaşlar... adam inerken adam akil öldürmüş. Ama boş verin boş verin. Arkadaşlar. Hadi abi başlamadı bu da. Vallahi. Allah. Arkadaşlar, abinin hatırı videosu attıysa orada ben varım. Tamam, kaç Benim gerçek o. yüzümü şöyle görmüşsünüzdür artık? artık... Benim de gerçek yüzümü gördüler değil mi abi? En gerçek yüzü. Gördüler. Aslında en kötü yüz abim ve benim yüzüm. Ne alaka? Hiçbirimiz kötü değiliz. Hepimiz iyiyiz Ben de biz çok. Güzel ben güzel. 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 Ben, gel gel güzelim. Sadece ben birazcık Abi hatırladın mı? Gel ben, gel güzelim. Hayırdır lan siz? Hayırdır ben, var. Kime var. Ya ben lan kim ben kime kime şekil yapıyor lan? Kim ben şekil yapıyor? Kim ben şekil yapıyor? Lan siz kim ben? Kime ben, ben oluyor? Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne dedin? Biraz. Ne dedin oğlum? <laughs> meşhur yer var mı? Bizim meşhur yer silinmiş. Allah belası. var. Ana var. Atlayın. Atlayın. Ben yanlış yere gidiyorum. <laughs> İstediğin yere gidebilirsin. Talışa geçiyoruz. Talış. Niye? Ya. Abi yanında bir kişi var. Sen de iyileştirici de var. Small Yanında araba var. Anne dört meymun. Hepimiz aynı yerdeyiz Efe. Arkadaşlar ben sizi ben sizi hiç göremiyorum. Ne ben çatıya ineceğim. Belki çatıda loot vardır. Ben şuradaki çatıya ben de değil mi? Allah belasını çatıda loot yok. <gülüyor> <gülüyor> Atlıyoruz arkadaşlar. <laughs> <Oo. gülüyor> Abi ben silah <laughs> aldım. Abi yanında <laughs> Uzi var. <laughs> Uzi aldım kendimi. Uzi çaldım. Abi tamam, bunu o. o ne A yok? Yok. O da Abi. Bomba atar. Bomba atar. Ya. O bomba atar buldum. How are you? Bir şey Ben de sniper'lar var. Aa. İki kişiler. iki kişiler. Gittim ben. Gittim arkadaşlar. Ejde de gitti. Kaçın kaçın. Murat Efe kaçın. Benim abi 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 Allah razı olsun. Efe boş ver onu. kaç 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 kaç. Hayır. Hiç tamam. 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 Kaç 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 kaç. Murat, kaç, kaç, kaç Murat, get out. Murat ölürsün. Hiç gitme bence oralara da Ben buraya gideceğim. Siz Adam arkadaşlarını yapayım. canlandırıyor. Canlandır efem bize. Efem Murat efenin Efe, Efe. her şeyinizi yapalım. Arabayla buraya şeyin yanına gel. Efenin yanına. Konuşamıyorum e, ya. Ama benim silahım. Efeye gidiyor. Yok ben gitmedim. Efem silah al hadi. At Efe de gitti. Evet Nereye gitmedin? Gittin. Murat sen kaldın. Murat kaç, Murat kaç, kaç. beşinci olmak istemiyor. Murat kaç. En yakındaki ilastireciye git. Murat bir yakındaki kaç. yakındaki git. En, en yakını burası. Ya ya ben ben. Ben. Oraya git. Orada Aa, Evet Aa, var. Lan lan yanlış gidiyor. Haritadan bak. Gördün mü? şey yaptı? Adam bana neyle sıkmış söyleyeyim mi? Adam bana tam bir tıkırtma sıkmış. Adam Efe sallama, sallama. Tamam Efe sallama, sallama yeter en ki. Deyse, ekran kaydı. Kaydı. Bir tane tablet istemişim. Bir başlatıyorum. <laughs> Zaten yükleyemeyeceksin ki gösterdi. Annem annem, annem bizim kanala bakıyor. Bakıyor. bak ki bakıyor. Bakmıyor. Ama siz videonuzu yükl video yüklediniz de annem, annenize bildirim gidiyor. Videonuz yüklendi <laughs> diye. Ay, <laughs> Ama abi annem bir video izin verirse ne olacak? O zaman bana ne? O zaman milyon saat video. Du -du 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 -du. saat. O sen çaldı şeyi. Annemi koment. Murat'a like atın arkadaşlar. <laughs> like atıyorum ben şu an. Abi slime abi o da bir de ne bir şey denk yapsın da bir çabla azal bir çabla da, da slime Uy Murat'ın yanında mı dalsak? Murat'ın yanında. Ayıp bu dört kişi kapımı mı sen? Sınır atlayın sınır sınır Murat'ı boş verin. Diyorsun? ne? Murat'ı boş verin sınıra. sınıra. Murat'ı boş verin. Çünkü Murat da gelecek ya. zaten şimdi. Mecbur ya, Murat olacak. Murat'ın yakına çok yakına. Aa ben şuradaki adam, adam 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 iki kişiler. Uyurma. Ben dedim ama. Ben Ejne yakınım. Ben Murat'ı çeviriyorum. Ah Murat! Murat yanında ben varım. Şuradaki eve Abi, <laughs> ne? Valla, var valla. Valla. bak oğlum. Abi, vallahi baba, uzaklaş, buraları çalışmayı vallahi elimde. Ne yapıyorsunuz şurada? Biz, biz seviyelik adam var. Tamam bağırmayalım. kurtarırız. kurtarırız Murat. Benim yanımda araba var. Arabam da çok. Ama sen bir kurtar. Yanımda var zaten değiştirici. Benim de. Murat. Tamam bağırma. Cık. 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 Efe yeter ha. Abi adamı sniper ile öldüreceğim. Adamı... Sniper ile öldüreceğim e... diye niye küfür ediyorsun? Etme küfür. Abi öldü de ben de ölüyorum. Kim var ben. benim yanımdaki? Abi yardım et. Öldüm ya. Yardım bir saniye et. ya. abi yardım, abi yardım et. Abi. Afe, a, a, sen, öldün. Bir sen yanına geleceğim de sen abi. ölürsün abi. o sıra. Ölürsün dedim ben. Ya Kusursun abi ben susun bir. Eci sen benim yakındanmışsın. Onu da sen de sen, de, sen de dövüyor ben, onları Eci. Ben orada silah alıyordum silah. O zaman beni kurtar beni daha Aray. bir süsü alıyordum. Ya sen ya bağırma ölüyorum. Dur dur dur. Abi öldü. Ya Ejrin de mi ölüyor? Yanına gelecekti. <laughs> Hızlı ol şarkı. Benim öldüğüm yeri buralar. Şimdi geliyordum. Yenlerden... Silahlarımı daha doğru düzgün şimdi toparladım. Keşke abimin yanına gitsindim. Abi bir, abi, <laughs> bir tane leşti. Abi, abi. ya şu, durun. Bak şu beyazlar. Nerede var? Oha çok uzaktı, çok uzaktı hepsi. Ben nasıl görebiliyorum Japonlu? Çok uzakta. Hepsi çok uzakta ya. Yeri ya Max buraya çökebilmek. kadar dönebiliyor. Yukarı çevirebiliyor Yukarı çevirebilsem bile şurada, şu tarafa doğru dönmüyor. Dönebiliyor. Dönmüyor. Dönüyor. Ya efendim dön, dönseniz, dönerdim. Aha adam. Bir saniye bekle bekle bekle. O zaman onun yoluna çıkmamam lazım. Hayır, <laughs> diyor. Adam arkadan bana sıkmış. Ben anlamadım. Uf ya. Efe. Bir şey diyor. Ece sen bir sene ya. Sen de benim Sen Uzi ile aldım elime. Beni. E, benim silahım. Bırak benim Silah tabi ya benim daha mı önemli? Silah veririm sana. iki tane silah son... var. Ya tamam susun be. Eee. Belki Efe de gelseydi ölecektiniz. Çünkü benim elimde daha tabanca vardı. Öldü öldü. Tamam bittik onu. Ama tabanca ile bir, bir şey yapabilirim. Burada kalp vardı oraya gitmeyeceğim. Ama o, gazlar gazların o orada savaş var. sen yanında da savaş var. Orada savaş vardır. Burada da savaş var. <laughs> abi ak ben kaçar. Sen. Abi şurada var mıdır? Nasıl düşürürsün? Ben onlarla uğraşamam var Ben kaçarım Ya şarj bozar varsa. Ya adamlar da AK 1950. Tamam susun ya <laughs> yeter ya. Kim? Ne yapayım? Güzel kimse yok ya. Aslında alsam. Biz Aa, ben geliyorum bekle. Ama onu ya bunun ya. süresi var. Gitmeyin. Nereye gidiyoruz üçünüz de? Üçü de gitti arkadaşlar. Arkadaşlar gene yalnız kaldık. Üçü de gitti. Tek kaldık. Babam düşük krakenler almış. Tamam. Ama bir tane eksik. çizik. Acını bile var. Tamam devam. Sen olan bir yere git. Abi şuraya oğlum. az kaldı. Çok az, kaldı. Çok az. Yolum az kaldı Efe. Abi, Bizde kek var. Abi Yol az kaldı. Aa A araba. Ne? Hadi. Ha kral. Uçarak geldim vallahi. Hani şey var ya beni şöyle uçuran. Abi Aşır sen geniş sen yeni Poppy Playtime karakterini gördün mü? Eci onu bırak ben Poppy Playtime 4'ü komple izledim. Ece Ciddi, hangisi? Ciddiyim. Murat ben Poppy Playtime gördü izledim değil mi? Ece hatta 1 saatti. Hatırlıyor bu güzel. Abi 2 saatti ne 1 Çünkü Orada bir tane amura orada bir 4 kişi amura düşüyor. Bir kişi e, hatta bir, evet bir buçuk saatti ama bir e, adam bölü e, çeken kişi bölmüştü ve daha yavaş yapıyordu. Abi, abi. orada bir tane. Bir Benim de dedim gerçek bu play Benimki Dedim ki de hamur. Evet. Hatta doğayı biliyorum. Sen de biliyorsun o evet, bu doğayı. Ecik doğayı. Ecik abi, şey Abi daha var. Bir tane çocuk var. Diyeyim. Jack Kevin diğerinin adını unuttum. Oraya, tamam şey bekleyin gidiyor. canlandırıyorum hadi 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 tamam. canlandırıyorum Efe. Efe. Efe Efe hadi canlandırıyorum Efe. Murat Efe. Canlandırıyorum. Efe. Murat Bir bakar mısınız sabitlenize canlanıyorsunuz Yanma bir biliyordun da bir yan da bir Hamur ses vardı ya hamur Hamur mu Hamur adam Efe. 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 Kim sıkıyor Kim sıkıyor Kim sıkıyor Abi kim sıkıyor ya Oha Oha buradan sıkmış bilmiyorum Hadi, hadi. Efe. yeter lan sen iki de bir yapmayı Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ben görüşürüz. <Sessizlik>